Fatih Altaylı'nın YouTube kanalına erişim engeli. Cezaevinde tutuklu bulunan gazeteci Fatih Altaylı'nın YouTube kanalına erişim engeli getirildi. İstanbul 6. Sulh Ceza Hakimliği'nin kararı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebi üzerine milli güvenlik, kamu düzeninin korunması ve suç işlenmesinin önlenmesi gerekçesiyle alındı. Karara ilişkin olarak kanaldaki Yorumlayamıyor programına mektup gönderen Altaylı, "Ellerinde tüm medya var, bir tek bana tahammül edemiyorlar. Böyle yasak mı olur? Suç varsa o yayına engel gelir, toptan yasak olmaz" ifadelerini kullandı. Yasal yollara başvuracaklarını belirten Altaylı, VPN'le yayına devam edebileceklerini söyledi. Erişim engeliyle birlikte kanalın içerikleri de yayından kaldırıldı. Şimdi biz soruyoruz. Bu yasağın arkasında ne var? Sansür mü, korku mu, yoksa rakip mi? Sizce Fatih Altaylı VPN'le yayına devam eder mi? Paylaşırken bizi etiketlemeyi, görüşünüzü yazmayı unutmayın.